Buradaki isimlerimizi görüyorsunuz.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız?
Hani burada hemen 108 yapsak 80'e gerekiyor.
Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte sadece bir tane açacağız Beckham oradan.
Çok da fazla fullemediğimiz durmamakta.
Çünkü zaten başka açma hakkım kalmadı.
Şuna bakıyorum.
Sadece biliyorsunuz Rashford'u çıkarmıştık.
Fullemediğimiz gözümüzden kaçan var mı diye.
Hemen buradan geldik. İki açma hakkımız mı vardı?
Benden ise bu kartlara 99 mu oluyordu?
Ha, iki tane varmış. Bir tane sanıyordum ben.
Sürekli veriyorsa düşürüyormuş arkadaşlar.
Beckenbauer tıkladık.
Kolektif gücümüzü düşürüyor.
Bütün özelliklerine şöyle bakalım.
Şu an için kolektif gücümüz 3113 oldu.
1973-74 sezonundan gelen bir kartı.
Beckenbauer'ı çıkarırsak zaten oradan bir tane geldi.
<clears throat> Oyun kurucu, stoper ve dos oynayabiliyor.
Fenomen de değiştirdi de bir yüzde o var.
Defansif özellikleri kesinlikle mükemmeldir ama biz yine de bir bakalım.
Beckenbauer da var. Bir tane daha bir yüzlük çıkarırsak tamamdır arkadaşlar.
Gerçekten ilk seviyesine göre bile güzel.
Kadroda 99'u hiç eksik olmuyor.
Dış plasecisi var.
Şöyle bakalım.
Ne alaka bilmiyorum.
Şimdilik Rafa'dan burada noktayı koyalım bu haftalık.
Hadi girdik bakalım. Girdik diyorum, açtık.
Önümüzdeki hafta inşallah biraz daha kolektif gücünü arttırırız arkadaşlar.
Hadi, hadi be. Hadi be Konami.
Lahmacun hesabına geçeceğiz ki lahmacun şov da yapabilir.
Bir bekleyelim.
Roma paketinden açacak, Ram'dan açacak.
Bekleyelim. O ışıklar yoksa geçeriz.
900 bin çıkarma ihtimali var. Bir de Beckenbauer gelir mi gelmez mi?
Yok.
Rafa'dan bir tane renkli çıkaramadık.
Nakama geldi.
PES 2020 kartı bile. Şimdi lahmacun çok şanslı bir hesap. Çoğu zaman en güzellerini çıkarıyor.
Sildik.
Bu sefer de şansı yaver gidecektir.
Bakalım ne gelecek. Şimdi son hakkımız. Ve tıkladık. Bakalım ne gelecek. Lütfen gelsin artık şu Beckenbauer. Bekleyelim.
Şimdi hesabımızı lahmacuna giriş yaptık arkadaşlar.
Bayağıdır da şey yapamıyorum.
Epiklere girdiğimizde bizim maç seçimiz bu değildi.
Epic çıkaramıyoruz ve yine çıkaramadık.
Etkinlikler etkinliğe göre kadro ondan dolayı değişmiş.
<clears throat> Edgar Banega çıktı.
En yüksek kolektif gücümüz 3145 ama ben bir şeyler oynamışım arkadaşlar.
2 milyon paramız bile oldu ama ne yazık ki.
Alonso ha burada 3145.
Ya ben çok gaza geldim. Bir şey açasım var ya.
Silmişim. 3145. En yüksek kolektif gücümüz bu şekilde.
Ya ben şuradan bir açacağım.
Ülkemize baktığımız zaman da epik değil, kaleci değil,
Kendimi <clears throat> iyi hissettim öyle. <clears throat> Bir şey çıkmadı ya. Ondan dolayı iyi hissettim.
çok güzel bir kadro.
<clears throat>
Kenarda da böyle alabileceğimiz bir isim var mı?
Keşke hissetmeseymişim.
Bulunmamakta. Şu Mbappe'de Haaland'ın ya bir tane ortaya çıktı.
<coughs>
Bu hesapta ikişer tane var bazı oyunculardan.
Ulan ya. Neyse.
Bazı oyunculardan lahmacun çoğu zaman tek attı.
Şu bari Mario Rui'yi fullleyelim.
Çok şanslı bir hesap. Bakalım bugün de şansı devam edebilecek mi?
Bir saniye arkadaşlar.
Bir tane bir alacağımız var. Tümünü al diyelim.
Aa, bu 100 oluyormuş bu hafta.
Beckenbauer paketler. Buradan topladık.
Arkadaşlar o zaman bir saniye, bizim kolektif gücümüz artabilir mi?
Öncelikle merak ediyorum arkadaşlar.
Senin maksimum kolektif güç dedik, 99'luk bize Musiala vardı gibi hatırlıyorum ben.
İlk başta yapalım.
Evet.
Rafa'dan yumurtada ben çok umutluydum. Ya en azından bir şey çıkarır diye. Hadi epik olmadı.
Gabriel'in o kartı nerede?
Lahmacun çıkarabilecek mi?
Sen harbi nerede?
Neredeydi? Evet burada. Ama burada daha fazla bir hakkımız var.
Ha, burada.
19.
3117 oldu. Çok da değişen bir şey olmadı ama olsun.
Görelim bakalım lahmacun kaçıncıda çıkaracak? Çıkarabilirse.
Bir kolektif güç bir kolektif güçtür.
İzleyici tek atıyormuş.
Şimdi ilk önce biz Mario Rui'yi fullleyelim bir bari.
Olmadı. Şatafatlar patladı ama PES 2020 kartı gelir mi?
Yani üzüldüm ama açıkçası.
Yok, gelmeyecek. Beyaz. Beyazdan bekliyoruz.
Yani renkli kart gelseydi hadi neyse diyecektim de.
Normal. Lahmacun da standart kartla başladı ve bir yıldızlı futbolcu. Çok yüksek seviyede açılışlar böyle girdim arkadaşlar hesaba.
Yani üzdü ya. Burada Rashford'umuz da var.
Benim ikinci de mi geldi?
Geçen video çıkardık biliyorsunuz.
Daha açık kaldı orada.
Son açma hakkımızda.
Sarı kart isteyecektim. İkinci de epik mi gelecek?
Ya da dur, Mario Rui'ye zaten. Hemşe çok kullanır mıyım bilmiyorum ama Mario Rui dedik.
Vay be. Başladığım kartı zaten normal geldi. Ama söyledim lahmacun daha iyi olmaz dedi.
Tıkladık.
Bir tane kırmızı kartı çıkardı.
Uzmanlık aktarımı dedik.
Biraz göre çok şanslı başladı. Daha ikinci de güzel bir kart çıkardı.
Aşağılara inelim bayağı bir. Tamam.
Diyorum ki epik geldi başladı ekran.
Buralara bakalım şimdi.
Tadic geldi. Sarıya mı dönecek diye bekliyorum.
Yani Joe Gomez'i bassak bir şey olur mu ki?
Odaklanıyorum o beyazdan sonra.
Bu 20 seviye.
Ama pembe bir kırmızı
Tamam ya, tamamlarız devamını da. Joe Gomez zaten İngiltere şeyinde de kullanmam diye düşünüyorum.
Güzel başladı lahmacun hesaba. Belki normal kartlardan devam eder. Destanlardan 15 tane kartımız kaldı.
Onu şimdi şöyle bir yedeklerimizi alalım. Hakimi yerine. Zaten kullanmam yüksek ihtimalle. Ha, dur. Biz fullleyecektik değil mi? Doğru bir de. Kafa gitti. Seviye antrenmanı dedik. Şuradan şöyle bir de şöyle bastık ya da dur.
Sade bir açılış. 2 yıldızlı futbolcu.
Tamam mı?
Sayamadık ama kaçıncı oldu? 5. ya da 6. açılım. Torreira. Sade bir ekran. 3 yıldızlı kalecimiz.
Geç. Biz direkt şunlardan kullanalım.
Olmadı.
Bu daha bol.
<laughs> Olmadı.
Evet.
Şatafatlar patladı üstü. Kırmızımsı o mor gibi.
Şimdi geldik Mario Rui'ye tıkladık.
Mor mu? Ben şimdi çok böyle mora yakınsa mor diyorum.
Oyun ile oyuncu ilerlemesi dedik.
Kırmızıya yakınsa kırmızı diyorum.
Otomatik dağıt 92.
Renk konusunda bir sıkıntım var arkadaşlar.
Oo, çok düşük aldı be bu.
Çok renk bilmiyorum.
96 mı oluyor?
Bildiğim renklere yakınsa o rengi söylüyorum.
96 oluyor yani.
Atla dedik.
Benim için çok da iyi değildir.
Aa, epik geldi ya. Ben dedim ya hiçbir şey gelmedi.
Yani olmadı.
Gibi epik çıkardı arkadaşlar. Lahmacun yine yaptı yapacağını.
Dur şimdi genel derece dedik şuradan.
Çıkardı. Bir normal epiği çok erkenden çıkardı.
Hakimi nerede? Hakim burada.
Yine sürpriz yaptı.
Ya da hakimi değil de şey yapayım.
Yani normal geliyormuş gibi diğer normal standartlar kartlar gibi bir anda görüntü vardı.
Maradona'yı alayım.
Epi'yi beklemiyordum. Bir atlayınca devam dedik, epik geliyor.
Şöyle Maradona aldık.
Yani devam etmeye bile gerek kalmadı aslında.
Şimdi Bellingham'ı şöyle çektik.
Buradaki en yüksek seviyeyi çıkardık.
Sonra şunu şöyle yaptık.
10 tane kaldı.
Bunu da böyle yaptıktan sonra da bunu ya da Messi'yi buraya alalım.
Yine biz yine devam edelim. Şeyi merak ettim. Acaba kaç tane PES 2020 kartı çıkaracak?
Tamam.
Bir tane çıkardı.
Mbappe şuraya gelsin. Tamam oldu. Düzenli olsun ya.
Biraz yok yani. Ben kendi hesabımda bir şanslı
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
açıldığı günden.